Dream League'de üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen ma- maçta da herhalde Peter Boruk'la yapmıştık. Herhalde yine onunla yapıyoruz. Ee, maça hiç konuşmadan girelim. Abi şu Wood çok iyi oynuyor ya. Onun fırtınası esiyor. Neyse biz maça devam edelim. Şöyle aldık, verdik. Şu uzaktan olmadı. Olmadı ya. Ama şöyle bir gol atalım. Hadi Wood, sen azapsın. Hadi. Al, aldık. Aşırtmamızı da atıyoruz. Ama nereye? Karavana. Abi ya. Adamlar sen pazarı yolla, sonra sen git karavana. Çok saçma şeyler bunlar. Hadi alabileceğiz inşallah. İnşallah. Adamın yaptığı harekete bak. Korner kullandık. Kafayı vurduk. Ve şu hızla mükemmel bir gol. Kaldığımız yerden şöyle. Vergamont aldı topu. Vergamont, Vergamont, Vergamont. Şöyle ortamızı açtık. Kalecinin önüne geldi. Şu ileri diyorum da attığın yere bak. Aslında güzel yere attı da. <laughs> Abi ya pas verse gol. Dokunsa gol ya. Neyse atmasınlar bizim için iyi. Faul kime? Abi ben ne yaptım şimdi ya? Sorabilir miyim? Ne yaptığımızı gösterseler. Abi ben bu oyunu şu anda çözemedim. Şurada kalenin or oralarda orta açıyorum, direkt şey gidiyor. Direkt orta gidiyor. Hiç bükmüyoruz. Departmanı ne öyle bir şey diyor ama. Onu bükmüyoruz. E, aynısını bir daha yapıyoruz. Olmuyor. Çalımını attı ve korner. Artı iki gösteriyor. Korner bu gol. Korner. Korner.
Şöyle Gudin'i Albertazzi. Gudin. Gudik. Gudin. Direkten dönüyor. Oo abi adam gömdü. Ama aynısını ben de size gömeceğim. Maça devam edelim. Abi bu maçta yenilemeyiz. Ligde birinci kalmak için yenilmemem lazım. Neyse şöyle daha da ha. Abi ben tıklamadım bak. Öyle şey yapmayın mal mal hareketler diye. Ben tıklamadım orada. Abi şu anda aklıma geldi de hiçbir serbest vuruş kullanmadık. Bunlar bize hiç mi faul yapmadı? Kaç maç oynadık şurada? Hiç kullanmadık. Şöyle aldım. Pasını verdi. Gol. Wood'un gazabı. Şu anda iki maçta mı? Ne? Üç maçta herhalde iki gol attı o. Ya da tam emin değilim, üç de olabilir. Neyse Wood, Wood sen kaparsın. Sen kaparsın. Kapamıyor. Kapamıyor. Niye kapamıyorsun Wood? Jorginho ile aldık. Şöyle Sparrow. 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 Şöyle vur. Güzel vurduk. Kaleci de güzel kurtardı yani. Direkt köşeye gidiyordu. Abi kornerlerde ben çok iyiyimdir. Şöyle gömerim. Abi o nasıl bir gömüş ya? Allah ailesine sabır versin. O nasıl bir adam öyle? Şöyle Jorico ile devam edelim. Wood. Wood koşu yolunda. Allah abi. Adam bildiğimizde böyle yerden kayıyor. Bu maçlarda bir şey var. Yerden kayıyoruz. Bir şey yok. Hafiften şöyle hafiften değiyor. Hemencik faul veriyorlar. Olmuyor mu? Abi bu oyunda hatalar var bence. First Touch Games mi ne? Oraya bildiriyorum. Bu hataları çözün abi.
Şöyle, o on gol attığımız için on lira verdi. yirmi beş lira da aldık. yüz kırk bir oldu. iki bir. ikiye ulaşanlar var. üçe de ulaşanlar var. dörde yok. Şu anda diyelim. Hibernian'la öbür bölümde bir oynayacağız.